Aa, bu ne? Ya çekme. Çekme beni. Çekme.
Bu şarkıyı biliyor musun?
Hayır. Benim neden daha küçük, senin daha büyük?
Ya aynı.
Yok. Bak 44 yaptım.
Evet.
<laughs>
Bak beni geçmişsin.
Neyi?
Hızda.
Seni mi?
Evet.
Yo, nerede?
Benim, bak benim 4.
Ya! Benim 90 senin.
Yavaş düşme. Tamam. Dengeni bozduğunda kırmızıya bas, tamam mı?
Neden?
Yavaş yavaş durur. O stop yazana.
O neden baba?
O kırmızıya basarsan o birden duruyor. Düşebilirsin.
He.
Evet, birden kesiliyor.
Küçük ben. Tamam, düşman senin yüzünden. Ne?
Üflüyor oradan. Yukarı aşağı kaldırabiliyorsun. Üflüyor değil mi?
Yok, ne oldu ki?
Açmamışsın demek onu.
Açayım.
Dur bakayım.
Gidiyorum. Bıraktım. Çekme.